Bu hafta bolluk bereketle başlıyor, yani pembe enerjisiyle. Bu hafta dikkat edeceğimiz konuların başında böyle yok olma korkusu, bir şeyi kaybetme korkusuna çok fazla girmeyin. Akşamları mutlaka hayal ederek uyu. Çünkü iki sana mutlaka bununla ilgili iki ay içerisinde bir haberi var diyor. Bir iyilik yapın, kendinize de bir iyilik yapın. Kendine bir şey aldığında sana hediyelerini, ödüllerini getireceği bir hafta. Evet, geldik yirmi dört otuz haftasına. Bu hafta demiştim bolluk bereketle başlıyor, yani pembe enerjisiyle. Yani ayın ta en başından arınarak, sonra birilerine hediye alarak hatırlarsanız, sonrasında çakralarımızı dengeleyerek artık bu haftaya geldik. Bundan daha iyi nasıl olur? Bu hafta dikkat edeceğimiz konuların başında bolluk bereket enerjisi olduğu için böyle yok olma korkusu, bir şeyi kaybetme korkusuna çok fazla girmeyin. Çünkü ayın en başında biraz bu konuyla ilgili tetiklenmiş olabiliriz. Buradaki hafta bize diyor ki bolluk bereket enerjisiyle ilgili çalışmalar yap. Akşamları mutlaka hayal ederek uyu. Çünkü iki sana mutlaka bununla ilgili iki ay içerisinde bir haberi var diyor. İki ay içerisindeki bu haberi almak için bu hafta özellikle sakin, dingin ve yardım ederek geçirmenizi tavsiye ederim. Kasım'ı hazır bitirirken kendinize mutlaka bir iyilik yapın, kendinize mutlaka bir hediye alın. Çünkü kendinize aldığınız bu hediyenin bereketini görme sürecini biz zaten söylemiştik, Ocak'ta alacağız. Bunu kendinize hak görün ve iyi bir şeylere de layık olduğunuzu, bir şeyleri artık ertelemenin çok da yeri olmadığını, artık alma enerjisine kendinize bir şey alarak, alma enerjisini çalıştırarak bu evrendeki, kainattaki bütün bolluğu, bereketi de kabul etmeyi bilin. Yardım edin, bir iyilik yapın, kendinize de bir iyilik yapın. Zaten bu hafta sana kendine bir şey aldığında sana hediyelerini, ödüllerini getireceği bir hafta. Bolluk bereketiniz daim olsun.